Merhaba, Türkiye'mizin her yeri çok güzel ama burası oksijen deposu Şahin Deresi. Sizinle burada doğru nefes alıp vermeyi tekrarlayacağız ve göğüs egzersizleri yapacağız. Sizler de nerede egzersiz yapacak olursanız olun, mutlaka ortamı havalandırıp temiz havayla doldurun arkadaşlar. Şimdi egzersizlerimize geçebiliriz. Egzersizler sırasında burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeyi unutmuyoruz. Birkaç defa tekrarlayalım ve hatırlayalım. Harika. Isınma hareketlerine başlayalım. Kollar geriye, dirsekler gergin, karın içeride, nefes al, ver. Çok az ısınacağız, kaslarımızı hareketlendireceğiz ve esas devreye hazırlanacağız. Yukarı, geri, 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 dirsekler gergin ve yana aç, kapa, aç, kapa. Bugün çemberle çalışacağımız için kollarımızı, el bileklerimizi ısıtacağız. Göğüs çalışacağımız için de göğüs kasımızı ısıtıyoruz şu anda. Ve kolları çevir. Ters yöne. Bileklerimi tuttum, çeviriyorum. Ellerimi önde çapraz yaptım. Avuçlarım birbirine bakarken ellerimi kenetledim. Çevir. Yapabildiğimiz kadar. Ve ters tutuyorum. Hazırız. Bacaklarımızı açtık. Göbek deliğimizi çemberimizin ortasına gelecek şekilde ayarlayalım. Kenarlardan bastırıyorum, serbest bırakıyorum. Nefes ver, nefes al. Dengeliyiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kenarlardan bastır ve bekle. Karın içeri.
ona kadar sayın ve bıraktık. Tekrar on tane yapıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bastır ve bekle. Karın içeri. üç set yapacağız. Bıraktım. Son set. on, dokuz, sekiz, yedi. Bastırabildiğiniz kadar bastırın. beş, dört, üç, iki ve bir. Biraz dinlendiriyorum kollarımı. Derin bir nefes ve kolumu öne alıyorum diğerini. Şimdi göğüs hizasında yapıyoruz. Biraz önce göbek deliğimizi çemberimizin ortasına hizalamıştık. Şimdi göğüs hizasında yapıyoruz. Dirsekleri doksan derece kaldır. Bırak. Nefes ver, al. Su buz gibi bu arada. Son bir tane daha. Sıkıştır çemberi ve bekle. Buz gibi bir su. Muhteşem bir yer. Dünyanın sayılı oksijen depolarından ilk üçte Şahin Deresi. Bir set daha. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bekle. Sık. Sık sık sık. Bastır o kenarları içeriye doğru. Etrafımda uçan Yusufçukları ve helikopter böceklerini görmelisiniz. Son seti yapıyorum. Kenarlardan bastırabildiğiniz kadar bastırın. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sık ve bekle. Son bir egzersiz göstereceğim bu, bu hareketten sonra bıraktım. Kollar yukarı, başım çemberin içinde bu pozisyonda yapıyorum. Dirseklerimi yine yukarı kaldırdım. Sık, bırak, sık, bırak. Göğüs kasları çalışıyor. Nefes ver, nefes al. Çemberi kenarlarından bastırırken nefes veriyorum.
Son kez. Sık ve bekle. Bastır, bastır, bastır. Burası harika bir yer. İzleyicilerimden birini buraya davet edeceğim ve birlikte gezeceğiz onunla. Doğayı seven, onu koruyan herkesi beklerim buraya. Sık ve bırak. İkinci set. Dengeli duruyoruz. Başımız çemberin hizasında. yedi, sekiz, dokuz ve on. Onardan üç set yaptım. Aralarda sıkıp bekledim. Son set kaldı. Yoruldunuz biliyorum. Ama çok işe yarayacak. Bu yardımcı egzersiz aletleriyle hedefinize ulaşmanız çok çabuk olacak. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Son set, dayan. Derin nefes. Çok az kaldı. dört, üç, iki, bir. on saniye bekliyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, bastır, bastır. üç, iki, bir. Ben şimdi bunu fırlatıyorum şöyle. İsabetli oldu. Kollarınızı biraz sarkıtın. Tabii ki stretching yapacağım. Elim kürek kemiğimde, dirseğimi tuttum ve çektim. Dengeli duruyorum. Bacaklarımı açtım şöyle. Çekmek yetmiyor. Eğilmeyi çok seviyorum. Çünkü bele kadar harika bir esneme oluyor. Salla biraz kolları. Bir dahaki egzersiz bakalım hangi güzel mekanda olacak.